Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalancı tarhana çorbası hazırlıyoruz. Taze tarhana diyebiliriz. 1 yemek kaşığı tereyağının üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, ardından 1 adet soğanı iyice doğrayarak ekleyerek biraz karıştırıyorum. Ardından 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 adet çarliston biber, 1 diş sarımsak. Karıştırmaya devam ediyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı dolusu un. Unla beraber tekrar karıştırıyorum. Unun kokusu çıktıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bu sebzeleri iyi bir şekilde kavurduktan sonra üzerine bir adet domates ekliyorum. Domatesin de kabuklarını mutlaka soyun. Ve 1 su bardağı yoğurt. Tekrar karıştırıyorum. İster yaz tarhanası, taze tarhana veya yalancı tarhana, inanın çok pratik ve besleyici bir çorba oluyor. 5 dakika içerisinde hızlı bir şekilde hazırlanan kolay bir tarif. Üzerine 7 su bardağı su ekliyorum. Sıcak veya soğuk fark etmez. Diğer taraftan da karıştırıyorum. Orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Sebzeler yumuşayınca da blenderdan geçireceğiz. Tarif hakkında merak ettiğim bir soru varsa mutlaka yorumlar kısmına eklemeyi unutma. Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum ki yoğurt ekşimesin fazla. Ve kaynamaya başladı. Orta ateşte ortalama 10-15 dakika kaynatıyorum. Daha sonra blenderdan geçiriyorum. Kıvamı harika arkadaşlar. Eğer koyu olursa içerisine biraz daha sıcak su ilave edebilirsiniz. Ama birebir ölçüdür. Yeteri kadar blenderdan geçirdim. Bir 5 dakika bu şekilde de kaynamaya bırakıyoruz. Baharat olarak tuz, kuru nane, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber. Tekrar karıştırıyorum ve artık servise hazır. Kıvamı bu şekilde. Kokusu, tadı efsane. Mutlaka sizler de deneyin. Son kez kıvamı da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.